Emlak Rotası'ndan merhaba. GYODER'in düzenlediği 14. Gayrimenkul Zirvesi'nde SOYAK standındayız. SOYAK Holding CEO'su Sayın Doktor Emre Çamlıbel ile görüşeceğiz. Sayın Çamlıbel merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. 14. Gayrimenkul Zirvesi'ndeyiz. Zirve nasıl gidiyor? Biraz genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Zirve yine global gayrimenkul zirvesi olma fonksiyonunu yerine getiriyor. Biliyorsunuz GYODER'in senede bir uluslararası zirvesi var. Senede en az bir, bazı durumlarda iki. Anadolu'da bazı şehirlerde ek konferansları oluyor. Uzun zamandır da sektörde bir araya gelmeyi bekleyen taraflar vardı. Ciddi bir katılım var. Önemli konular konuşulacak. Önemli yeni gündemler oluşturulacak. Bir araya geldik. Şeyi konuştuk biraz başta. Genel global ekonomi, makroekonomik dengeler, 2015 Türkiye ne gözüküyor? Açıkçası Çin'in durumu, Amerika Birleşik Devletleri'nin durumu, Avrupa Birliği'nin durumuna bakıldığında Türkiye'nin bir potansiyeli olduğunu, 2015 için iyi bir noktada olduğunu, gayrimenkul sektörü içinde bu potansiyelin var olduğunu gördük. Bunu nasıl değerlendirebileceğimizi tartıştık biraz kendi aramızda. Birazdan bir algı araştırması var. Üç dernek, Konutder, İnder ve GYODER bir araya geldi ve gayrimenkul sektörünün nasıl algılandığını çeşitli paydaşlar tarafından bunu ölçtük. 1000 örneklemle, 1000 denekle görüşüldü, çeşitli sorularla. Onun sonuçları paylaşılacak. O çok bizce değerli. Çünkü gayrimenkul sektörünün geneli için ilk defa böyle bir çalışma yapılıyor. Genelde firmalar kendi itibar algılamaları için ya da proje farkındalığı açısından yapıyorlar bu araştırma ama sektörün tamamı için ilk defa. Sonuçlar iyi. Yani bir 10 dakika sonra açıklanacağı için biraz anlatabilirim diye düşünüyorum. Açıkçası kamuoyu özellikle ve diğer tüm paydaşlar, hani finans, akademik çevreler, kamu, basın gibi ama en önemlisi kamuoyu, halk gayrimenkul sektörünü tanıyor. Bilinen sektörler arasında genelde ilk 5'e giriyor her paydaş tarafından. Genellikle gıda, otomotiv, hava yolları, gayrimenkul, bunlar ilk akla gelen bilinen. Gayrimenkul sektörünü paydaşların tamamı ve özellikle kamuoyu istihdam yaratan, ekonomiye katkısı olan, çaba sarf eden, kurumsallaşma yönünde çalışmaları olan bir sektör olarak algılıyorlar. İlaveten etik değerler, nitelikli iş gücü kullanımı, itibar Şeffaflık açısından da üzerinde çalışılması gerektiğini de işaret ediyorlar ki bilmediğimiz bir şey değildi bu. Gayrimenkul sektörünün beğeni oranı iyi, iyi noktalarda. %70'lerin üzerinde, memnuniyet yüksek. Ama tabii ki biz böyle bir ölçüm yaptık, bunu kamuoyuyla paylaştık. Şimdi kenara koyalım demeyeceğiz. 3 dernek olarak bir aksiyon planı çıkaracağız. Ve kendimizi medyaya, kamuya, yasa yapıcılara ve kamuoyuna daha iyi anlatma, düzgün yaptıklarımızı daha detaylı anlatma, eksiklerimizi de gidermek üzere bir aksiyon planı hazırlayacağız.
Peki hazır bu algı araştırmasından bahsetmişken bir de özellikle genç nesilde gayrimenkul sektörüne yönelik biraz daha eleştirel bir duruş var. Fiyatların yüksekliğinden bu evleri kim alıyor noktasına kadar, emlak balonundan niye bu kadar çok bina yapılıyor'ya kadar. Bunu bu algı araştırması bağlamında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, tabii ki dünyada her memlekette ve her sektör için gençlerin, özellikle de gençler Y kuşağı ise bugün Türkiye'de olduğu gibi düşünceleri çok önemli. Çünkü onlar bizim tabi olduğumuz kalıplara tabi olmadan yorum yapıyorlar. Çok daha açık fikirli bir şekilde yorum yapıyorlar. Ve bizlerin belli bir yaşın üstündekilerin belki de atladığı hususları işaret edebiliyorlar. Önemli ancak hayatta tecrübe de önemli bir şey. Bu ikisinin harmanlandığı noktada kararları almak gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü hiçbir şey siyah ya da beyaz değil. Hepsinin siyah ve beyaz noktaları var ve ağırlıklı gri her konu. Gayrimenkul de öyle bir şey. Hassasiyetleri olan bir sektör. İstihdam açısından önemli. Biraz evvel Ethem Sancak çok güzel felsefik açıdan gayrimenkulün, kentlerin gelişimini, önemini işaret etti. Türkiye özelinde değil, genel konuştu, global konuştu. Gerçekten de bir insanların bir yere gelmesi için orada aradıkları bir şey olması gerekiyor. Belki bir sağlık imkanı arıyorlar, belki eğitim arıyorlar, belki spor arıyorlar, belki iş arıyorlar. Belki oranın iklimi iyi geliyor onlara ama bir şey olması lazım. Bunu da onlara sunmak için platform açıkçası kentler ve gayrimenkul sektörü.
Peki biraz da Soyak'tan bahsedecek olursak, Soyak 2015'te neler yapacak?
Son 3-4 senedir ciddi bir yükün altındaydık. 5000 konutluk bir portföyü tamamladık, sattık, teslim ettik. Şimdi önümüzdeki 3-4 yıl içinde de tekrar ele alacağımız 5000 konutluk portföyü oluşturuyoruz. İzmir'de 600 konutluk bir projemizin inşaatı ve satışı devam ediyor.
İstanbul'da bahar aylarında Avrupa yakasında orta gelir grubuna hitap eden yeni bir projemize başlayacağız. O ilk etapta bir 500 konut ama daha sonra 5000 konuta, 4000 küsura büyüyebilecek bir proje. Onun hazırlıklarını yapıyoruz.
Lokasyon verebiliyor musun?
Avrupa yakasında Hadımköy civarında.
İsim falan belli mi?
O belli değil henüz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.